Stop that. Stop that. Stop that. Stop that. Yeah, I hear 'em chatting the noise, move too quick, can't stop for the talking.
Bugünkü YouTube programımız kapsamında, Tercih Kafası kapsamında ne yapıyoruz Ezgi'ciğim?
Ne yapıyoruz? Girne'nin gözde mekanlarından <laughs> Çarşamba pazarına gidiyoruz.
Gözde mekanı diyoruz ama gerçekten gözde mekanı. Çünkü her şey tazecik. Özellikle Girne'de yaşayanların çoğu gider. Aslında burada yaşayan biri olarak çalışan birinin çarşamba günü çıkıp buraya gelmesi biraz zor oluyor açıkçası.
Evet.
Yani şahsen benim, sen geliyor musun sürekli her çarşamba?
5'ten sonra.
<laughs> Ben <laughs> Evet ama özellikle yani pazar kültürü bizde çok var.
<laughs> Belki ne kalırsa.
Türkiye'de de özellikle çok yaygın. Bize en çok gelen sorular arasında Türkiye'de birebir öğrencilerle iletişime geçtiğimiz zaman işte domatesin kilosu 20 lira doğru mu? İşte damacana su 15 lira doğru mu gibi böyle aynen.
Evet, su alkolden daha <laughs> pahalı.
<laughs> Yani böyle çok saçma sorular geliyor. Aslında bu programı sanırım onun karşılığı.
Evet, gerçekler neymiş hep birlikte görelim istedik. O yüzden bir pazara geldik. Fiyatlar gerçekten denildiği gibi. <laughs> Domateslerini altın fiyatı mı ödüyoruz? <laughs> Onları göreceğiz.
Evet gördük aslında domatesin kilosu
10 yok.
Hayır.
Ne kadar da <laughs>
Evet, Türkiye'deki fiyatları karşılaştırmak istiyoruz aslında burada, pazarda. Biz şöyle arabayı park ederken baktık şimdi oldukça tenha gözüküyor. Maalesef ki tabii ki de Covid bünyesinde biz de bu sene öğrencilerle bir arada olamadık. Öğrencilerimizle bir arada değiliz. Bunun çok büyük, ciddi bir üzüntüsünü de yaşıyoruz aynı zamanda. Aynı şey tabii ki her yerde, özellikle toplu ortamlarda halk oldukça dikkatli. Burada vakalar Türkiye'ye göre çok daha az olmasına rağmen yine de bir tenhalık söz konusu. Ama tabii ki bu fiyatlara yansıdı.
güzel yansıdı.
Özellikle aynen, değil mi?
<laughs> Gayet güzel yansıdı.
Özellikle pazar fiyatlarına, arkadaşlarımızdan duyduğumuz kadarıyla pazar fiyatlarına da olumlu yansıdı. Bakalım yani bir öğrenci için neler önemli sence? Pazarda en çok nelere dikkat edeceğiz şimdi? Sen daha yeni çiçeği burnunda mezun.
Yeni öğrenci <laughs> ve öğrenci adayı olarak patates.
<laughs> Öğrenci adayı mısın aynı zamanda?
Evet, yüksek lisans için şimdi ben de ALES'e hazırlanıyorum. Ben de bakalım, ben de bir tercih kafası modundayım.
Aynen doğru, unutuyorum her seferinde bir ALES hazırlığı olduğunu.
<laughs> Evet. Evet.
Çiçeği burnunda mezun olarak <laughs> nelere dikkat edeceksin?
Mezun. <laughs> <laughs> Öğrencilikten vazgeçemeyen bir mezun.
<laughs>
Valla en önemli şey öğrenciler arasında bir makarnadır, iki patatestir. <laughs> Ve Kıbrıs patatesi diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Patatese bakacağım en çok.
Elmadır, muzdur, çilektir. Şimdi mevsimi de.
Evet, süper.
Meyvelere bakmayı planlıyorum.
Evet.
Bakalım ne varsa toplayacağız.
Bakalım Çarşamba Pazarı'nda neler var, kimlerle karşılaşacağız, neler bulacağız, neler yaşayacağız hep birlikte görelim. Ayrıca sorularınız olursa da programın sonunda belirtilen adreslerden Ezgi ve bana ulaşabilirsiniz.
Evet.
Özellikle aday öğrenci veya Kıbrıs'a gelmek isteyen kişilerin sorularını yanıtlamaktan büyük bir mutluluk duyacağız. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım. Aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarda ne görmek istiyorsunuz, neleri merak ediyorsunuz? Onları da yazın, hepsine tek tek dönüş yapmaya çalışacağız. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Maskelerimizi takalım.
Evet. Artık bir aksesuarımız haline geldi maskelerimiz.
Evet, maskesiz asla diyoruz. Ve kalkıyoruz. <laughs>
<laughs> Wow, gimbal'ımız da gayet güzel gözüküyor aslında. Evet. Maalesef bugünün kötülüğü de, yani aslında son zamanlarımızın kötülüğü maskeler oldu ama umuyorum duyulacak sesimiz de. Ve şu anda pazar yerindeyiz ve ne yapacağız aslında bugün Ezgi?
Bugün pazarı gezeceğiz. Fiyatlar neymiş onlara bakacağız. Türkiye ile bir karşılaştırma da yapmayı düşünüyoruz.
Özellikle bize en çok gelen sorular arasında çünkü bunlar.
Evet.
Bakalım.
Beni de en çok korkutan şeylerden biriydi zaten gelirken de. Burada yemek çok pahalı, alışveriş çok pahalı. Gezip göreceğiz.
Running through the last of my thoughts, standing on the edge of my time. Everything I know will be gone in a minute, and that's alright. Running through the last of my thoughts, standing on the edge of my time. In a minute, and that's alright. Alright, 'cause I'm free. I'm freer than I've ever been before. Yeah, baby, I'm free. I'm freer than I've ever been before. Running through the last of my thoughts, standing on the edge of my time. Everything I know will be gone in a minute, and that's alright. Running through the last of my thoughts, standing on the edge of my time. Everything I know We'll be gone in a minute, and that's alright. Alright, 'cause I'm free. I'm freer than I've ever been before. Yeah, baby, I'm free. I'm freer than I've ever been before. Alright, 'cause I'm free. I'm freer than I've ever been before. Yeah, baby, I'm free. I'm freer than I've ever been before.
Göre benim malım burada ucuz. Türkiye İstanbul'da bunun tanesi en az 7 lira.
Evet, burada ne kadar şu an sizde?
Burada 5 tanesi 10 lira.
5 tanesi 10 lira. Süper.
Peki şimdi kaç para vereceksin ben bunu söylüyorum.
<laughs> Ben ayıklanmış enginar alacağım senden.
Ben de.
Şimdi mi?
Şimdi.
Peki, veriyorum.
Tamam. <laughs>
Bak, kızlara
Kızlara evet. Alalım hadi ayıklanmış.
Ben de istiyorum.
Kaç tane alayım? Ne kadar?
5 lira tanesi.
5 lira tanesi. Tamam. Ben 4 tane alayım.
4 tane ver oğlum.
Ayıklanmış.
Ya 25 lira ver buradan gel.
Tamam, olur, olur, olur. Tamam.
Altılı al.
Olur.
Ha. Aynı 25 lira.
Aa, doğru.
30 yapar 25.
Tamam.
Reklamımızı yaptı canım.
<laughs> Vereyim ben sana, dur.
Arkadaş
Yok, ben de alayım ha.
Ha, arkadaş neci?
O da yardım ediyor bize.
O da evet, kameraman.
Kameraman. Bilmem fazla tutmasın o.
<laughs> Bizi çekiyor şu anda.
Evet,
You speak English language?
Aha.
Aldık mı?
Her şeyden var. Bir tane aldık. Bir tane de ben alayım.
Bir tane daha al. Al al oradan.
Can you give to him 25 lira?
Okey.
<laughs> Anladım.
<laughs> Tamamdır. Evet.
Hay Allah razı olsun.
Ne demek?
Kaymasız yine.
Tamam.
Tabii ki.
<laughs> Galiba kazıklandık. <laughs> Ondan mı?
Biraz ama aldık artık.
<laughs> Aldık.
Everything I know will be gone in a minute,
Bak şeyleri çekelim. Ne kadar çok iyi davranıldığını ve yardımsever olunduğunu katılıyor musunuz?
Şimdi
Kıbrıs'ın yurt dışına ithalat ihracatı yoktu. Burada bir gelen turist, öğrenci, asker, onun üzerinde işte ayaktadır yani. Gelen turistler üzerine. Şimdi ne turist var ne öğrenci var.
Evet.
Asker dışarı çıkmıyor. Hep yasak, çarşı yasağı var. 2 senedir asker dışarı çıkmıyor.
Evet.
Gerçi bizim askerin işimiz olmuyor ama öğrenci turist olduğunda bizim için daha faydalı oluyor.
Evet. Evet. Biz alalım o zaman. 1 kilo, 1 kilo ben kendim.
Bir kilo alalım.
Ben size poşeti vereyim, siz kendiniz seçin.
Tamam.
Burada seçme bedava. Yani <laughs> serbest.
Hadi bakalım.
Türkiye'de izin vermezler ama zannedersem Türkiye'nin her yerinde değildir. Bazı kısımlarda, bazı yerlerde izin vermezler.
Evet. Ezgi, sen pazarda Türkiye'de topluyor musun kendin?
Yani genelde izin verilmiyor.
Alıyor musun?
Seç al yasak bazılarında.
Hele şimdi bu dönemde hep yasak olabilir.
Evet, ellemek.
Evet.
Aslında en sağlıklısı bunu bizim paketleyip getirip satmamız lazım. Çünkü insanlar konuşurken ağzındaki şey oraya sıçrayabiliyor.
Evet. <laughs>
Elin teması olan, bilmem neydi olan.
Evet.
Tabii bunları yıkayıp yiyeceksin. O yıkatma o her şey gider de.
And that's alright. Running through the last of my thoughts, standing on the edge of my time. Everything I know will be gone in a minute, and that's alright. Alright, 'cause I'm free. I'm freer than I've ever been before. Yeah, baby, I'm free. I'm freer than I've ever been before. Alright, 'cause I'm free. I'm freer than I've ever been before. Yeah, baby, I'm free. I'm freer than I've ever been before.
Burada.
Evet, gayet uygun fiyatları şu an.
Biz özellikle Türkiye'deki fiyatlarla karşılaştırıyoruz Kıbrıs fiyatlarını.
Evet.
Nasıl buradaki pazardaki fiyatlar?
Pazarda pandemiden dolayı bayağı bir ucuzluk var şu aralar ve kendimiz yetiştirdiğimiz için yani bayağı bir uygundur yani Kıbrıs'ta fiyatlar.
Evet. Yani öğrenci bütçesi için de oldukça uygun aslında pazar fiyatları.
Aynen.
Her yerde 2,5 lira gördük.
Aynen öyle.
Siz de 2 lira gördüğümüz için geldik şu anda.
Evet.
Kendiniz mi yetiştiriyorsunuz?
Evet, kendimiz yetiştiriyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Şöyle bir şey de var. Kıbrıs'a gelene kadar patateslerin bu kadar lezzetli olduğunu bilmiyordum.
Than I ever been before. Alright, 'cause I'm free. I'm freer than I ever been before. Yeah, baby, I'm free. I'm freer than I ever been before.
It's his first day. By the way, what was your name?
Wait for.
Wow. Where are you from?
I'm from Cameroon. I'm Cameroonian.
You're a student here, right?
Yes.
Okay. What you're studying?
I studied biological engineering.
That's good.
Yeah, I'm in my last year doing my thesis now. So I do this part time.
Wow.
Yeah.
So you started just today in the bazaar.
Yes.
So how is it the environment? Is it similar to like from your country?
With the market a little bit though, here you buy in kilos. Back there we just according to, yeah. But like friendly chatting with fellow neighbors, it's same.
It's nice. <laughs> It's nice.
Yeah, it's same.
Okay. Then like before you start working here, were you used to come here for shopping?
Yeah. Actually, I and my boss, we are from Magusa, so we have Thursday market there. I usually go there.
There's a market there as well.
Yeah.
So when you compare with the markets prices in the like Wednesday market and the supermarkets, what do you think?
Supermarket. Ooh, no, it's very nice here.
It's a big difference here, right?
It's very, very big difference here, yeah.
Like when we were walking around, we saw like lots of things are more expensive in the markets.
No. In the market instead?
Yeah, not in the <laughs> bazaar.
Oh, okay.
We call this one bazaar, so <laughs> it's sometimes we can confuse it.
Back there, they call it. <laughs> Yeah.
<laughs> Okay, so like, are you like shouting to the people here?
I'm still trying to get into it.
Do
No, first day I see other people shouting, so I try.
you want to try it for us?
<laughs> No, not today, not today.
<laughs> Like, no? <laughs>
Taze enginar, and stuff like that. I'm still learning. <laughs> I'm still learning.
Teşekkür ederim. Thank you very much.
Rica ederim, rica ederim. Thank you too.
Tamam. Türkçe de yapalım. Biz de size yapalım Türkçe.
Merhaba, buyurun. Ama benim de ilk günümdür ha.
Merhabalar. Sizin de mi ilk gününüz? Bugün ilk gün, <laughs> bizim de ilk günümüz.
Bizim patronumuz bu. Yardım istedi bizden. Biz de rica etti.
Süper, bizim de YouTube'da ilk günümüz.
Biz de kıramadık, geldik.
<laughs> Süper oldu. Biz de yeni başladık, siz de yeni başladınız.
Çok güzel.
Hepimizde o heyecan var.
Aynen.
Güzel gidiyor. Nasıl peki pazar durumu?
Vallahi pazar durumu, yani ben daha önce sadece müşteri olarak geliyordum. İlk defa
Hı hı.
Tezgahın öbür tarafında.
Tezgahın arkasında duruyorum. Vallahi gayet iyi gözüküyor. Ve sabah erken olmasına rağmen iyi gözüküyor.
Biz buraya gelmek isteyen öğrenci adayları için bu videoyu çekiyoruz. Çünkü Türkiye'de böyle bir algı var. Kıbrıs'ta yiyecekler çok pahalı, alışveriş çok pahalı, bütçenize çok zarar verecek. Biz ama böyle bir gezdiğimizde Türkiye ile fazla bir fark olmadığını gördük. Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani şimdi cebinize göre istediğinizi alabilirsiniz. Özellikle onu söyleyeyim ben.
Evet.
İster pahalı almak istiyorsunuz, pahalı şeyler var, ucuz var ama her bütçeye göre alabileceğiniz ürünler var.
Evet.
Yani pahalı bir şey yok bence. Ve gördüğünüz gibi diğer arkadaş da öğrenci. Yani buraya yurt dışından gelen öğrenciler hem öğrenimini görebiliyor, aynı zamanda part-time'da çalışabiliyor.
Evet, burada çalışan birçok öğrenci arkadaşlarımız var. Öğrenci canlısı bir adada diyebiliriz.
Evet, yani
Çok teşekkür ederim.
nasıl diyeyim ben size? 46 yaşındayım. Buraya gelen çok öğrenciler var. Buraya geldi, daha sonra buradaki halkla bir aile gibi oluyor.
Evet.
Yani buradaki halk bu insanları her zaman bağrına basıyor, sıcakkanlılıkla şey yapıyor. Hatta çok insan öğrenci var, öğrenimini yapmaya geliyor, sonra burada kalıyor.
Ben de onlardan biriyim.
Ya evlenip kalıyor, ya iş kurup kalıyor ama bir çeşit kalıyor burada.
<laughs> Evet,
Bu da bunu neyi gösteriyor? Gelen öğrenciler mutlu.
ada öğrencileri kendine bağlamayı başarıyor. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Evet, yani bu da yerli halkın büyük katkısı var.
Evet, evet.
Kaliteli üniversitelerimiz de var.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Hiçbir şey yardımcınız olsun.
<laughs>
Hangi okuldu? Yoksa bu okul değil.
Yani biz yine Amerikan'dayız ama biz genel olarak bir video çekelim dedik.
Ha.
Çünkü bunu çok soran arkadaşlar oluyor. Buradaki yaşamla ilgili.
Tamam, biz bunu nereden izleyebiliriz?
Biz bunu YouTube'dan izleyebilirsiniz. Tercih Kafası.
Tercih Kafası.
Kafası, evet. Başlayacağız. Henüz açmadık kanalımızı ama ilk videomuz bu olacak. Çok teşekkür ederiz.
Evet, nasıl geçti sence pazarımız? <laughs>
Vallahi yorucu ve çok güzel geçti. Ellerimizi de doldurduk.
Doldurduk. Bir kısmını da bıraktık aslında.
Evet.
Bayağı güzel bir alışveriş de yaptık aynı zamanda, ev alışverişi. Marketleri de gezeriz Ezgi ile beraber.
Evet.
Gerçekten marketlere göre de fiyatları çok uygun, farklı.
Çok farklı. Çok çok farklı.
Tazecik, her çeşidi bulup en azından fiyat karşılaştırması yapabiliyorsunuz. Tabii ki her yerde olduğu gibi aynı şekilde pandemi sebebiyle şu anda burada da aslında olması gerekenden çok daha uygun.
Çok daha uyguna. Evet. Yani hem tenha hem yani daha güvenli gibime geliyor.
Hem uygun hem tenha, değil mi? Evet.
Açık havada olması, fiyatların böyle güzel olması.
Evet. Aslında o kadar hani abartıldığı kadar korkulacak bir şey yok gerçekten de. Ve fiyatlar da uygun. Sepetimizi keşke getirseydik. Sepetimizi getirmedik.
Keşke biz de arabamızı getirseydik.
Elimizle taşımak zorunda kaldık. <laughs> Tek pazarda size gösteremediğimiz yer aslında Türkiye'de de çok bilinen sosyete pazarı olarak geçen kıyafet bölümü.
Arabaya git bırak.
Ama Türkiye'deki kadar iyi değil burada. O yüzden de göstermek istemedik aslında.
Burada çeşitlilik biraz daha az ama isterlerse Yine kısa hızlı bir tur yaparız daha sonra.
İsterlerse tabii yani şu anda Bryce aynı zamanda gösterisi arka tarafı da tişörtler, eşofmanlar, her şey 10 lira, 20 lira, 50 liraya kadar devam eden çok uygun koşullarda konfeksiyonu da alabiliyor aynı zamanda. Buradan öğrenci arkadaşlarımıza da bunu iletmiş olalım. Evet, bitirdik mi?
Bugünlük bitirdik.
Evet.
Bugünlük bizden bu kadar.
Aynen.
<laughs>
Gidip akşama afiyetle meyvelerimizi, sebzelerimizi tüketelim.
Evet. <laughs>
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Bye bye.